Sultan ikinci. Abdülhamid'in bin sekiz yüz doksan üç yılında Chicago'daki fuar için inşa ettirdiği Türk kasabası, ayrıca Batı'nın İslam'ı ve Müslümanları yakından tanıyabilmeleri için içerisinde imamı ve müezzini olan ve beş vakit ezan okunup namaz kılınan tüm ziyaretçilere açık olan Osmanlı Camisi'ne dair bilgileri öğrenmeye hazır mısınız? Dünyanın birçok yerinde on dokuzuncu asrın ortalarına doğru sergi ve fuar gibi organizasyonlar tertip edilmeye başlanmıştı. Londra'da bin sekiz yüz elli bir ve bin sekiz yüz altmış ikide, New York'ta bin sekiz yüz elli üçte, bin sekiz yüz elli beşte de Paris'te düzenlenen fuarlar dünya çapında büyük ilgi görmüştü. Osmanlılar da bu sergilere ilgisiz kalmamış, hatta Sultan Abdülaziz, bin sekiz yüz altmış yedi senesinde düzenlenen Paris'teki fuara iştirak etmişti. Avrupa'daki bu beynelmilel fuar faaliyetlerinden geri kalmayan Osmanlı Devleti, bin sekiz yüz doksan dörtte İstanbul'da uluslararası bir fuar organize etmiş ancak bin sekiz yüz doksan dörtteki fuar, İstanbul'da yaşanan depremin can ve mal kayıplarından dolayı gerçekleşememişti. bin sekiz yüz doksan üç yılında ise Amerika'da bir fuar tertip edilmişti. on dokuzuncu asrın en büyük, en yüksek katılımcı ve ziyaretçisi olan bu fuar, bin dört yüz doksan ikide Kristof Kolomb'un Amerika kıtasını keşfinin dört yüzüncü yıl dönümünü kutlamak için Chicago'da gerçekleşmişti. Dünyanın birçok ülkesinden fuara yoğun bir katılım olmuştu. bin sekiz yüz doksan üçteki bu sergide yer alan ülkelerden biri olan Osmanlılar, üretilen malların kalite, çeşit ve fiyatlarını görmek, ekonomisine rekabet gücü kazandırmak, kendi ülkesindeki kaliteli mal ve ürünleri dünyaya tanıtmak, bilhassa Avrupalılara Osmanlı imajının tanıtılması sağlamak için büyük bir panayır alanı kurmuştu. on dokuz Şubat bin sekiz yüz doksan birde Chicago'dan davet geldiğinde hesap kitap yapılmış, karşılarına bayağı yüksek bir meblağ çıkınca, sergiye devletin katılmasının pahalıya patlayacağı gerekçesiyle ihale özel bir şirkete, Suhami Sadullah ve kumpanyasına verildi. Şirket çeşitli projeler hazırlayıp sundu yöneticilere. Kurulacak Türk Köyü, ne Sultanahmet Çeşmesi şeklinde bir Osmanlı çarşısı yapılacak, Sultanahmet'teki dikili taşın bir kopyası ve en önemlisi de Süleymaniye Camii'nin küçük ölçekli bir benzeri dikilecekti. Ancak şirket hemen uyarıldı. Devlet, kıyıda köşede bir sığıntı gibi yer almak istemiyor, onuruna gölge düşürmeyecek merkezi bir alan istiyordu. İstek karşılanmış olmalı ki, Türk köyünün Alman ve Hollanda köyleriyle aynı sokakta yer aldığını görüyoruz. Ayrıca Türkçe, Arapça ve İngilizce yayınlanacak bir gazete çıkartılıyor, bir tiyatro kuruluyor, Osmanlı memleketlerini tanıtan geniş bir fotoğraf sergisi açılıyor, soylu Arap atlarının sergileneceği Sultanahmet'teki gibi bir at meydanı tasarlanıyordu.
Türk köyü ve pazarının açılışı görkemli olmuştu. Caminin minaresi ve panayırın etrafı kandillerle aydınlatılmış, Osmanlı bayrak ve armaları asılmıştı. Osmanlı ve Amerikan bayraklarıyla donatılmış bir tak inşa edilmiş ve gelen ziyaretçiler Hamidiye Marşı ile karşılanmıştı. Sultan ikinci. Abdülhamid Han'ın büyükçe bir tuğrası da yerini almıştı. Osmanlı sergilerinin olduğu alanın ortasında, üçüncü. Ahmet Çeşmesi'nden ilham alınarak yapılan köşelerinde küçük kubbe, ortasında ise büyük bir kubbe olan bir pavyon inşa edilmişti. İstanbul Sokağı denilen Türk köyünün orta kısmında bir de Osmanlı lokantası bulunmaktaydı. Fuar, yerli ve milli olan ürünlerini teşhir için Osmanlılara önemli bir vesile olmuştur. Osmanlı pazarlarındaki tezgahlarda üzerinde ay yıldızlı işlemeleri olan Feshane'de üretilen kırmızı renkli çuhalar yer almıştı. Kumaş işçiliğiyle meşhur hereke dokumaları, uşak halıları, şam perdeleri ve tavanlardaki ipekli kumaşlar da teşhirler arasındaydı. Sedeften mamul iskemleler, minyatürler ve hat levhaları duvarları süslemekteydi. Yerel kıyafetlerini giymiş Osmanlı kadınları gündelik elbiseleri, el işi ve mücevherleri sergilemekteydi. Kadınların yanı sıra Osmanlı vatandaşı birçok erkek de bu sergide çalışmak için gelmişti. Osmanlı ülkesinin her bir yerinden gelen en pahalı ve titiz imalatçıların ipek dokumaları ve iğne işleri, altın ve gümüş işlemeleri, mücevher takımları, Girit yapımı sabunlar ve kokular fuarın ilgi çekici ürünleri arasındaydı. Bunun haricinde dünyaca ünlü Türk ressamı, Osman Hamdi Bey'in Cami Kapısında adlı tablosu da teşhir edilmişti. İkinci. Abdülhamid'in ahşap oyma tekniğiyle yaptığı bir çalışması ile Anadolu'dan getirilen yün, pamuk, ipek, pirinç ve haşhaş numuneleri de yine sergideydi. Fuardaki bir diğer önemli hadise ise katılımcı ülkelerin ulusal günleriyle ilgiliydi. Buna göre ülkeler özel bir gün belirleyecek ve simgesel olarak o günde kutlama yapacaklardı. Fuara giden Türk delegesi, kutlama gününü sultanın direktifleri doğrultusunda belirler ve ikinci. Abdülhamit'in tahta çıktığı otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altı gününe istinaden bir merasim tertibi kararı alınır. Osmanlıların kutlama gününe ayrılan otuz bir Ağustos'ta, fuarda yer alan Osmanlı Köşkü'nün çevresi bayraklarla donatılır, hava gazı lambalarıyla aydınlatılır ve Osmanlı Türkçesi ile, "Padişahım çok yaşa" yazısı yerleştirilir. Bu kutlamayla birlikte çeşitli etkinlikler yapılarak fuardaki ziyaretçilere özel bir gün yaşatılır. Osmanlılar fuar alanında kurduğu Türk Köyü ve İstanbul Sokağı motifleriyle ziyarete gelenlere Anadolu'dan kültürel bir görüntü sunmuştur. Bununla beraber hem Osmanlıların hem de dönemin padişahı ikinci. Abdülhamid'in dünyada gerçekleşen hadiselere kayıtsız kalmadığı görülmüş ve Avrupa'nın içine kapanık diye gördüğü Osmanlı algısı kırılmıştır.
Chicago'da düzenlenen Dünya Fuarı'na İngiliz işgali altındaki Mısır'da katılmış ve Mısırlılar tam bir şarklı mahlukların hayvanat bahçesi gibi teşhir edilmişti. Özel olarak Mısır'dan getirilen eşeklerle, modern, Avrupalı Doğu heveslilerine turlar attırılıyor, şarkın efsunkar güzelliklerini en azından tatmaları sağlanıyordu.